Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sardunya videosuyla geldim sizlere. Sardunyalarımızın köklerinden besleme vakti geldi. Hangi gübrelerinden besleyeceğim sizlere de paylaşmak istedim. Sardunyalarımızın düzenli olarak ilkbahardan sonbahara kadar toprağını nemli tutmamız gerekiyor. Her 15 gün aralığıyla doğal hazırladığımız besinlerle beslememiz gerekiyor. Eğer hazır besin kullanıyorsunuzsa da yine aynı şekilde 15 gün aralığıyla hazır besinizi vereceksiniz ki sardunyalarınız bol bol tomurcuk çıkarıp sağlıklı olmuş olsun, güzel çiçek açmış olsun. Evet, şimdi sardunyalarımızın gübresine geçmeden önce sizlere çeliklerinden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili birçok yorumlar alıyorum. Diktiğimiz çelikler tutmuyor. Nasıl yapabiliriz ki diktiğimiz çelikler köklenebilsin? Benim tuttuğum çeliklere dikkatle baktığınızda çok küçük olduğunu görebiliyorsunuz. Bugün bu videomuzda bütün detayları sizlere paylaşacağım. Bakın, küçücük bir çelikti. Çeliğimiz artık iki yaprak uzamış görünüyor. Küçük çelik tutuyorum. Çeliğimizin boyutu arkadaşlar bu kadar olması gerekiyor. Küçük çelik tuttuğumuzda 15 gün içerisinde kolay bir şekilde köklenmeye başlıyor. Uzun çelikler tuttuğumuzda bir aya kadar köklenmiyor. Bazen de nemli bir toprakta kaldığı için çeliklerimiz çürümeye başlıyor köklenmeden. O yüzden çeliği tutarken kısa boyutlu çelik tutacağız. Daha sonra çeliklerimizin yaprağını şu şekilde iki yaprak koymamız gerekiyor kafasında. Diğer bütün yaprakları temizleyeceğiz. Temizledikten sonra yaprak diplerinde görünen küçük küçük yaprak gibi kırıntılar var arkadaşlar. Şu şekilde söyleyelim. Bu kırıntıların hepsini temizleyeceksiniz tuttuğunuz çeliğin dallarından. Temizlemediğiniz sürece diktiğiniz çelikler tutmayacak, çürümeye başlayacak. Nemli bir toprak içerisinde kaldığı zaman o küçük yapraklar çürümeye başlıyor. Çürüdüğü zaman da bitkilerinizin kökleri olmadığı için çelikleri çürütmeye başlıyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Bir de çeliklerimizi tutarken, kesip küçük çelik elde ederken bitkilerinizin tuttuğunuz çeliklerin 2-3 saat açık havada bekletmeniz gerekiyor. Kesilen yeri iyice güzelce kuruması gerekiyor. Daha sonra torflu bir toprağa dikebilirsiniz. Evet, şimdi gübremizin tarifine geçmek istiyorum. Ben geçen videolarımda da sizlere paylaşmıştım. Çok fayda sağlayan ve bol bol çiçek açmasına yardımcı olan nişasta gübresidir. Ben her zaman patates nişastası kullanıyorum. Elinizde mısır nişastası varsa da kullanabilirsiniz. Çok fayda sağlayan bir gübre arkadaşlar. Özellikle çiçek açan bitkilerimizin bol bol çiçek açmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor.
1 litre ılık dinlenmiş suyumuzun içerisine 1 çay kaşığı nişasta dökmemiz yeterli oluyor. Güzelce karıştıracağız. Suyla birbirine karışmasını sağlayacağız. Daha sonra bitkilerimizin saksı ölçüsüne, boyutuna bakarak o şekilde sulamasını yapacağız. İlk önce eğer bitkilerinizin toprağı kuruduysa da sulayın, toprağını nemlendirin. Birkaç saatten sonra hazırlamış olduğunuz gübrelerle o nemli toprağa dökün. Bitkilerinizin kökleri strese girmesin. Ben ilkbaharda sabah saatlerinde sulama yapıyorum. Yaz aylarında akşam saatlerinde sulama yapıyorum. Bitkilerimizin kökleri serinlenmesi için ve bitkilerimizin kökleri aktifleşmesi için akşam saatlerinde sulama yapıyorum. Şu an Haziran ayına kadar sabah saatlerinde sulayacağız. Sabah güneşi doğmadan sulama yaptım. Yapraklarına fıs fıs yaptım. Şimdi gübresini veriyorum. Bu çok güzel bir sardunyadı arkadaşlar. Yeni aldığım bir sardunyadı. Özel türlerdendi. Gül gibi açıyor. Çok güzel büyük boy açıyor. Diğer gül sardunyalar gibi değil. Bu farklı türlerdendi. İlerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde sizlere de paylaşacağım. Bakın görüyorsunuz, çeliklerimin hepsi tutmuş durumda. Sardunyalarımızın en çok sevdiği gübrelerden biri, ayda bir kere vermeniz gereken gübrelerden biri tentürlü yottu. Eczanelerden bulabilirsiniz. Tentürlü yot, tentürlü yot bulamıyorsunuzsa da yerine batikon kullanabilirsiniz. 1 litre suyun içerisine 2 damla batikon koyuyorsunuz veya tentürlü yot koyuyorsunuz. Güzelce karıştırıp bitkilerinizin hem köklerinden hem yapraklarından besleyebiliyorsunuz. Yapraklarının sağlıklı büyümesine, parlamasına ve güzelleşmesine kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Eğer bulamıyorsunuzsa da eczanelerden doğal olarak ceviz kabuğundan bulabiliyorsunuz. 3 tane kuru ceviz kabuğunu demleyeceksiniz. Üzerine kaynar su döküyorsunuz bir kabın içerisine. Ağzı kapalı bir şekilde kaynatmadan demlenecek. Daha sonra 1 litre suyla seyreltip bitkilerinizi nemli bir toprağına ikram edeceksiniz. Bu gübrenin ayda bir kere vermeniz gerekiyor. Sık sık verilen bir gübre de değil arkadaşlar. Geçen videolarımızda maya gübresi paylaşmıştım sizlere. Maya gübresini verirken çok şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bitkilere sık sık maya gübresi verilmez. Bunu yine bu videomuzda da söylemek istiyorum. Bazen takipçilerim yazıyorlar, her ay maya gübresi veriyorum, güzel gelişim gösteriyor. Evet, güzel gelişim gösteriyor maya gübresiyle. Hızlı bir şekilde köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Hızlı bir şekilde bitkilerimizin köklerinin yorulmasına da sebep oluyor. Çok yorgun düşen kökler bitkilerimizin yaprak sararmasına maruz kalıyor. Tomurcuklarını açmadan kurumaya başlıyor. Bir sözle stres geçirmiş oluyor arkadaşlar. Maya gübresini ayda bir kere yok, 3 aydan 6 aydan bir kere vereceksiniz ki hızlı aktifleşen kökleri aktif bir şekilde kalabilsin.
Şu şekilde sararmaya başlayan sardunyalarımızda yapraklar oluyor. Bunu üzerinde tutmanızın bir manası yok. Bunu alıp kıracağız. Solmuş olan çiçek saplarını temizleyeceğiz ki yeni taze tomurcuklar çıkarabilsin ve çıkardığı tomurcuklar bol bol olmuş olsun. Bu da aynı şekilde tuttuğum çeliklerden olan sardunyadı. Henüz tomurcuk toplamaya hazırlaşıyorlar. İlerleyen dakikalarda detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bol bol tomurcukları geliyor arkadaşlar. Sardunyalarınızın 15 gün aralığıyla patates kürü de verebilirsiniz. Yumurta beyazının kürünü de verebilirsiniz. Her bu iki kür bitkilerimizin köklerinin hem aktifleşmesini hem bol bol çiçek açmasına kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Bir orta boy patatesin yarısını güzelce rendeden geçireceksiniz. 1 litre suya katıp içerisine bir diş sarımsak rendeden geçirip döküyorsunuz. Güzelce karıştırıp daha sonra bitkinizin köklerine vermeden önce o gübreni süzeceksiniz. Süzmemizin sebebi ise bitkilerimizin toprağına sinekler toplanmaması için posalarıyla birlikte hazırlamış olduğumuz gübreleri verdiğimizde bitkilerimizin toprağı üzerine bol bol sinekler toplanmış oluyor. Sineklerin toplanmaması için hazırlamış olduğumuz doğal gübrelerin hepsini süzmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitkilerimizin toprağına sinekler toplanmaması için. Sinekler toplandığı zaman karabiber, toz tarçın, zencefil karışımlı toz hazırlıyorsunuz. Kuru toprağın üzerine serpiştiriyorsunuz ve sulamasını her zaman bitkilerinizin alttan sulama yapıyorsunuz. Toprağı ıslatmıyorsunuz. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.